Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Diğer bölümü izleyenler bilir arkadaşlar. Ev yapmıştım. Ama daha fazla bir şey yapmamıştım. Değiştirdim arkadaşlar. Ondan beri bayağı şey geliştirdim arkadaşlar. Yeni mod ekledim arkadaşlar. Zaten ev eşyaları modu gördüğünüz gibi bayağı şeyler yaptım. Çimento falan, betonla yaptım arkadaşlar. Bayağı uğraştım. Sonra yeni mod ekledim arkadaşlar. Zırh modu. İyi şey var bunlarda bir de. Böyle bir sürü zırh var arkadaşlar. Kılıç. Balta var. Kazmadan bir tane var. O da zaten 15 saldırı gücünde. Başka madenler var işte arkadaşlar. Ben sadece zümrüt kılıç yapabildim. Gördüğünüz gibi can da veriyor. Bir artı can. Evi güzel yaptım. Sonra maden yaptım arkadaşlar. Videodan önce. Bayağı biraz oynadım. Elmas buldum. Elmas kazma. Sonra işte oynadık. Buradan maden yaptım ve en güzellerinden biri de arkadaşlar. Zombi mobu buldum arkadaşlar. Zombiler spawn yeri buldum. Sesleri geliyordu. Kazarken baktım önüme çıktı. İyi. Bayağı iyi. Şimdi XP kasıyorum. 29 XP'de gördüğünüz gibi zaten. Oraya bir de ileride köy buldum arkadaşlar. Oradan da şey getirdim. Köylü getirdim. Onlar şey alıyor ben. Ben ondan şey alıyorum. Neydi adı? Ha bunu. Bu işte bu köylüden şey satıyorum bunu. 24'e düşürmüş bayağı iyi. Buradan geliyorlar arkadaşlar zombiler gördüğünüz gibi. Kılıç bayağı güçlü. 14 vuruyor. Bak bu 6 vuruyor, 14 vuruyor arkadaşlar. Bayağı güçlü ama hızlı bitiyor şimdi. Buradan birikiyor. Şöyle şunu şuraya koyayım. Tıklayabilirim sonra. Sonra burada da bayağı birikiyor. Yani gösterecek bir şey kalmadı. Oynayacağız bu bölümde. Birkaç şey yapacağız. Gördüğünüz gibi burada mob var. Buradan düşüyor aşağı. Burada sudan aşağı düşüyorlar arkadaşlar. Oradan gidiyorlar. Alttan yaptım işte. Sonra bak buradan gelenler işte öyle gidiyor. Çok iyi işe yarıyor. Neyse. Başlayalım artık, bir şeyler yapmaya başlayalım. Ben bu kılıca büyü basmak istiyorum. O yüzden ilk önce şey yapmam lazım. 2 tane elmasım var benim. Şu anda yanımda mı bilmiyorum ama sandıkta o zaman 2 tane elmasım var. 5 tane buldum. Nereden buldum da söyleyeyim isterseniz, göstereyim isterseniz. Zaten 5 tane vardı. Bayağı şansıma geldi işte. 3 tane 3 tanesini şey harcadım. Kazma. Geri kalanlarını da burada arkadaşlar. Burada. Buradan aşağı giderken ben bilmiyordum. Bir anda aşağı eksilerine giderken bir baktım burada böyle bir yer çıktı.
Böyle bir yer çıktı. Burada bayağı büyük, çok büyük değil aslında, küçük orta dereceli bir şey. Şurada şey var. Katman kayası var ama burada yok. Nasıl olmuşsa şansa işte. Gördüm. Sonra girdim. Elmas buldum. Şunları öldürelim gördüğünüz gibi. Beleş mob. Haydi biraz sesini kısayım. Oh oh oh. XP yağıyor XP. XP. Güzel değil mi arkadaşlar? Yani siz de mob bulduğunuzda Minecraft oynarken kırmayın sakın orayı. Kırarsanız çok zarar olur. Bayağı birikiyor. Oo, sen mi geldin? Heh, tamam bak gördüğünüz gibi buradan şey yaptım işte huni. Neden düşüyorlar neyse. Onlar biriksin öyle. Birikmiyorlar ki ben olmayınca arkadaşlar. Nasıl olmuşsa doğmuyorlar ben olmayınca. Neyse. Gördüğünüz gibi hemen 30 XP 30 şey level olduk. Benim şeyim de var. Neydi? Burayı hemen kesiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kesmenin nedeni bayağı uzun olduğu için yol keseyim dedim. Buraya da şey yapıyorum arkadaşlar. Büyütüyorum. Zaten onlar sandıktan çıkmıştı. Bir tane bir tane bir tane derken bayağı birikti. Dur, niye geçmedim? İşte evimi yaptım. Bunları buraya koymamın nedeni ev eşyalarını. Çünkü evimi büyütmeye çalışacağım. Evimi büyüteceğim bu bölüm. O yüzden mutfak falan yapacağım. Tuvalet de yapılıyor bunlarla arkadaşlar. Bayağı şey yapılıyor da. Ben tamamını yapmadım. Videoyu da yaparım falan diye. İlerleyeceğiz böyle arkadaşlar işte. Bak burada yapılabiliyor. Bu madenler bulunuyor ama ben çok bulamadım. Hiç bulamadım şu ana kadar. Yalan değil yani, hiç bulunmuyor. Diyeceksiniz bunu nasıl yaptım? Bunu zümrütle yaptım. Bak şurada var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bunun ama zırhı yok. Zırhı olsa çok güzel olacak da zırhı yok bunun. Benim en çok hoşuma giden şu zırh. Şey çok şeye benziyor. Uzay. Uzay şeyi, uzay gibi evren zırhı gibi bir şey benziyor. Nerede benim o dediğim kılıç? Ben bulayım. Hah, burada. Gördüğünüz gibi zümrütten. Bu çubuk da obsidyenle yapılıyor. Şu an bak obsidyen parçası bu. Şu obsidyen parçasını yapıyorsun. Ben obsidyen toplamıştım. Böyle yaptım. Yatayım hemen. Oh, yatalım. Bu kılıç modunu göstermemi istiyorsanız like atın. Yorumlar zaten benim kapalı çocuklar özel şeyler çocuklara özel bilmiyorum da unuttum adını. Onlara özel, çocuklara özel olduğu için benim yorumlara gelmiyor. Açarım ama. Şimdi benim bir tane inek öldürmem lazım. Çünkü kitap yapacağım. Benim şeyim var. Şey bulmuştum videodan önce. Şey yapmıştım. Ne diyeyim? Kağıt yapmıştım. Şimdi inek öldüreceğim. Yazık ama yine de öldürmek zorundayım. Ekmek yiyelim biraz.
Tamam. Gidelim. Ben videodan önce biraz inek aradım. Hiç bulamadım. Aramadım da böyle çok uzaklaşmadım ama böyle bir baktım, gezindim, hiç yoktu. Sonra gidelim. Benim aslında bir tane daha mod var burada. Elma falan, armut falan öyle şeyler, meyve, sebzeler. O modu eklemiştim. Sonra bir daha çıkardım arkadaşlar. Çünkü çok böyle görünüş ağaçtan koparıyorsun. Görünüş çok güzel ağaçtayken ama eline gelince çok çirkin görünüyordu. Kötü görünüyordu işte. Ben de o yüzden çıkardım o modu. Aa, inek. İnek, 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 inek. Bakalım kaç vuracağım yine. Bir kalp de arttırıyor. Tek tek atıyorum şu. Mö. Bay bay. Verdi mi ki bana? Kaç tane verdi? Bir tane mi ya? Bir tane yapılabiliyor muydu ki? Kitap bir taneyle yapılabiliyor muydu ki? Onu bilmiyorum. Ha, yapılıyormuş. Tamam tamam tamam. Tamam. Şimdi şu etleri de aldık. Şu etleri alalım. Ama ben bir şey attım galiba. Ha evet, tamam anladım. Kağıtla birleştirdiğim için atmamış oldum. Şunu da öldüreyim. Tek. Ne? Ne? Çok iyiler ya. Burada horoz ötüyor. Ses duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben duyuyorum. Horoz sesi geliyor. Pencere de açık değil. Tam anlayamadım sesi. Nasıl geliyor? O kadar fazla ötüyorlar ki. Neyse gidelim eve. Ben bayağı gitmişim, uzak yere gitmişim. Üst tarafına da bakırdan şey yaptım. Bu 1.17 sürüm olduğu için şey koyabiliyorsun burada böyle. Şeyler bakır var. Hayır, yıldırım çarptığında o elektrik çekiyor onu. O yüzden yanmıyor tava. Onu yaptım. Güzel oldu. Üf, kapıdan geçmek niye bu kadar zor ya? Neyse. Yapalım arkadaşlar hemen şeyimizi. Nasıl nereden? Kendim yapayım ister. Aa dur, elmas almadım. Doğru ya. Ben diyorum niye gelmedi önüme? Gelmesi lazım normalde çünkü. Tamam, elmas da aldık. Şimdi gelir. Geldi. Bunu ben bilmiyorum. Pek dokunuşsuz alınabiliyor muyduk geri bilmiyorum ama denemeyeceğim, hiç zorlamayacağım kendimi. O yüzden bunu şeye götüreceğim. Madene götüreceğim çünkü ben bu evi yenileyeceğim için videoda ya da videodan önce. Sonra işte o yüzden kırılmasına razı gelemem. O yüzden madene koyacağım. Madene daha iyi çünkü orada büyücü var. Hem de bilmiyorum ya da hiç düşmedim. Neyse gidelim. Bayağı uzun bir yol yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu şeylerin sesi çok hoşuma şey. Şunların. Ya oğlum sen ben buraya biraz koydum ki bir de şey yapsın. Buradan zombiler düşsün diye. İlla ben burada mı durmam lazım? Şurada şey varmış. Neyse dur şey koyayım. Şuraya koysam iyi yani. Yok. Buraya da koyayım. Şöyle şuraya koysam iyi. Yok ya. Üf. Bunların hiçbirini buraya koyamam. Bir de kitaplık koy yok ya. Bilmiyorum ki hiç düşünmedim yani. Dur bir. Buradan bir yer açayım. Kendime büyü alanı yapacağım arkadaşlar. Uzak, bayağı uzak. Tamam mı? Şimdi şunu şuraya koy. Ha benim şeyim yok. Dur şunu alayım. Zümrüt var mı? Yanlışlıkla vurdum sanırım. Benim zümrütüm yok mu? Aa zümrüt yokmuş bende. Ne yapacağım ki? Aa dur birazcık son bir şey kasayım. Ama ya. Aa dur şurada varmış. 27 tane. Oo, güzel. Şunları da alayım dur. Geberin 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 geberin. Sizden de birazcık XP atalım. Ha. Düşün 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 düş. Düş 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 düş. Çok iyi XP veriyor ya. Tam XP farm işte size. Kolay XP farmı. Şimdi alalım. Şimdi şundan alalım. Bir tane mi veriyorsun? Sen ne kadar hain bir şeysin. Şunu koy. Şunu da koy. Bakalım neler varmış. Neymiş? Eklem bacaklarının kıyameti. Ya üf. Eklem bacaklarının kıyameti. Ama bunlar benim XP'm var aslında. Ha şey istiyor. Dur ya. Büyü seviyesi 59. Ne? 3 büyü seviyesini açılmış. Ben nasıl açacağım 3 büyü seviyesini? XP desen yeterince var. Ben buna niye de vuruyorum ya? Neyse. Kazmamı basayım belki servet falan çıkar diyecektim şaka. Servet vermiyor. Verimlilik. Ama bir ya. Dur ben nasıl yapacağım ki şimdi? Aslında benim zümrütüm var evde. Dur şunları öldüreyim hemen. Videoyu durdurup hemen gider alıp gelirim.
Gidip geliyorum hemen arkadaşlar. Alıyorum arkadaşlar hemen. 14 tane bayağı varmış. Hiç bilmiyordum. Neyse. Burada da duracağım çünkü kayıt bayağı uzun sürüyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik zaten. Zümrütleri aldım. Hadi bakalım. Ay köylü neyse ki ölmedi ya. Çok korktum bir an var ya ölecek diye. Aa! Benim gördüğümü görüyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi. Kaç level, kaç seviyede atacak o? Oha çok iyi. Zümrütle şey verecek. Enderman gözü, Enderman şey verecek. Çok iyi ya. Düşünsene ondan sonra da şey veriyormuş. Neydi ya? Blaze çubuğu veriyormuş. Hemen ende giderim hemen. Oyunu bitiririm. Neyse. Bayağı aldım. Neyse. Şunu da öldüreyim. Ya, öldüremem. Neyse arkadaşlar gördünüz mü? Bayağı iyi ya. Ben görmemiştim onu. Şimdi bu neymiş? Eklem bacakları, eklem bacaklarının kırameti. Ya verimli taş büyüsü. Ya hayır ya. Dur bakalım buna değiştir. Verimlilik bir, kırılmazlık. Bilmiyorum ki şu anda. Verimlilik. Verimlilik 1'i alsam mı? Bu neden 1 de bu da 1 oluyor ki? Ha, büyü seviyesi. Ha, 3'e çıkaracak. Bunu alırım. Ama 2-3 tane de lacivert taş istiyor. Alıyorum ya verimlilik. Bir daha basamıyor muyum bunu? Bastım neyse. Bakalım nasıl verimlilik. İyi kırıyor aslında öyle. Kötü bir kırışı yok. Tamam iyi. Güzel. Ya ben buna bakacaktım. Vuracak basacaktım aslında ya. Bunu basamadık ki. Bunu nasıl basacağım ki şimdi? Keskinlik. Çarp. Geri tepme. Dur ya. Dur bir şey deneyeceğim. Verimlilik, kırılmazlık, verimlilik. İpek dokunuş bize geliyormuş. Kırılmazlık. Dur bakalım okuma basacağım. Güç. Kırılmazlık, güç. Güç basacağım. Bir şey olmaz, basacağım. Kes. Dur ya, neden böyle oldu? Keskinlik. Keskinlik. Şunu basıyorum. Oo, buna da büyü bastık. Buna ne basabilirim acaba? Verimlilik. Kırılmazlık 2. Güzel. Bütün her şeyi bitirdim ya.
Ne? Ne oldu oldu? Keskinlik. Bakalım kaç vuracak. Ya da bunu harcamayacağım ya. Korkuyorum buna bir şey olacak diye bir anda. Buradan şunu al. Şuradan da şunu al. Bunlar da zombinin yanına koyuyor mu? Korkudan her saniye eti düşürüyor. Of, düşürmemiş. Neyse bölüm evi yapalım. Evi yapalım bence de. Diyorum ev yapmaya. Bu neydi? Verimlilik mi? Verimlilik 1, verimlilik 2. Ona kırılmazlık mı bastım ben buna? Kırılmazlık 2, verimlilik 2. Oo, bayağı iyi. Hah, akşam olmuş, hap yuttuk. Dur biraz ekmek yiyeyim. Hemen eve gidip geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yatacağım şimdi. Neden yatmadım ki başta? Neyse bir yatalım. Evi şimdi mi yapsam bilmiyorum ama yapacağım. Şimdi yapayım ya. Bence bir şey olmaz. Baltam var mı ki benim? Bu bölümde yapamayacağım belli ki. Neyse. Dur. Gidelim. Yağmacıların yerini bile bastım arkadaşlar. Bayağı kolay değildi ama yağmacıların yerini basmak. Dur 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 dur. Sana tek atabilecek miyim acaba? Uf, tamam aldım aldım aldım. Oo. Bak kılıcım bitiyor, yeter ama ha. Yeter de. Kılıcımın gücü bitiyor. Sizi öldürürken kılıcımın gücünü mü bitireyim ben? Bu dur bakayım peşime bir şey etim var mı? Ha, dur varmış. Arkadaşlar şey en güzel şeylerinden biri de bu işte. Şu fırın böyle mesela geldiniz şöyle koydunuz ya. Tıklıyorsunuz. Şunu şöyle şuraya koydum mu? Hemen. Hiç kömüre falan gerek kalmıyor. Tık diye pişiriyor arkadaşlar. Ama böyle şeyler pişirmiyor. Sadece yemek pişiriyor. Dur bakalım bu pişirilen bir şey mi? Başka yiyecek var mı? Yok. Tamam kırabilirim o zaman. Bakalım nasıl kıracak. Normal. Bir hız yok yani. Neyse. Ne yapsak acaba? 4 level yapmam lazım o şeyi. Ama o kadar da XP gelmiyor ki ya. Tamam bunları kırdık. Hemen koyalım geri. Şimdi bu bölüm yapacak başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Kalmadı diye biliyorum. Neyse kalmadı evet. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Bu videodan sonra bir tane daha video açacağım çünkü mob şey ev eşyaları modunu göstereceğim size arkadaşlar. Kapatıyorum. Hoşça kalın, bay bay ve like atıp abone olmayı unutmayın.